Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden herkese iyi akşamlar. Artık 2011'in son haftasındayız. Son programın bir öncesindeyiz. İyi akşamlar diyoruz çünkü bu akşam geçen hafta olduğu gibi çok üzüntülü haberlerimiz yok çok şükür. Ama dayanışma var ve bu akşam tabii Hakk'ın rahmetine kavuşan sevgili Fevzi Şeker hocamız, Türkiye Güreş Federasyonu'nun çok önemli bir değeri, göz bebeğimiz, abimiz Fevzi Şeker'in tabii adına bir mevlüt vardı. İlk güreşe başladığı İstanbul Fatih'te Güreş İhtisas Kulübü, başta tabii Bakanımız Sayın Saadettin Tantan'ın başkanlığını yapmış olduğu bu vefalı kulüp, işte gerek güreş ailesi gerek Şeker ailesi hepsi kenetlendi ve güzel bir mevlüt vardı. Sıcağı sıcağına oradan geldik ve ruhu şad olsun diyoruz. Bu akşam yine olimpik branşlarda Türkiye'nin Londra'ya çok çeyrek kala, çok az kala, 200 küsür gün kala çok önemli bir federasyonu var. Tabii Türkiye'nin her yerinde dünyaya açılan önemli penceresi Satranç Federasyonu ve o federasyonun çok önemli bir CEO'su, bir başkanı var. Tabii Ali Nihat Yazıcı'dan bahsediyoruz. Bu akşam Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nin konuğu sağ olsun, biliyorsunuz ülkemizde Mardin ilinde müthiş bir turnuva var. Dünya Şampiyonası, Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonası Mardin'de görkemli bir şekilde devam ediyor. Sevgili başkan önce Ankara'ya, oradan da tabii Teknome TV stüdyolarına geldi. Neden Ankara'ya geçti? Bunları konuşacağız ama her şeyden evvel satrançın durdurulmayan, göz kamaştıran yükselişini, başarısını konuşacağız. Ve hemen sözü değerli konuğuma Sayın Başkan'a bırakmak istiyorum. Sayın Başkanım hoş geldiniz efendim.
Sayın Çelik, çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söylediniz. Beni çok onore ettiniz. Çok sağ olun.
Az bile sevgili başkanım. Tabii öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Tabii birbiri ardına önemli başarıları siz background'unuza sığdırıyorsunuz. Tabii biraz kendinizden bahseder misiniz? Ali Nihat Yazıcı, Teknomedi TV Türkiye'nin olimpik branşlarda yani lokomotifi dersek az bile olur.
Aslında satranç olimpik değil tabii.
Buyurun efendim.
Yani kendi olimpiyatlarımız var ama satranç henüz olimpik bir branş değil ama sanıyorum ileride akıl oyunları çerçevesinde yaz, kış oyunları gibi bir olimpik branş olma ihtimali olabilir ama bunu bir 8-10 sene alabilir. Ama şunu söyleyebilirim, belki de ilk defa burada dile getireceğiz. Şu anda federasyon herhalde Türkiye'de 200 bin lisanslı sporcu sayısını geçme, bu eşiği geçmek üzere olan ilk federasyon. Sanıyorum bu ay içerisinde ya da önümüzdeki ay içerisinde bir kampanya da başlatacağız bununla ilgili.
200 bin lisanslı sporcuya ulaşan bir federasyon olacağız. Çok güzel şeyler oluyor satrançta. Sizlerin de desteğiyle hızla Türk satrancı güçleniyor. Yani tabii buna program içerisinde ayrıntılarına gireceğiz inşallah.
Evet. Sevgili başkanım, tabii yine önemli bir satranç olimpiyatları müjdesini vereceksiniz. Kendi çapınızda sadece Türkiye değil dünyada özellikle IOC'nin de çok yakın takip ettiği çok önemli bir federasyon başkanısınız. Ve tabii büyük ustaları var artık Türkiye'nin. Artık Kasparovlardan değil kendi ustalarımızdan bahsediyoruz çok şükür ki. İsterseniz biraz Ali Nihat Yazıcı kimdir? Bir özgeçmişinizi bizimle paylaşır mısınız? Ekranları başındaki satranç severler şöyle Türkiye genelinde sizi bir tanısınlar.
Eğer sıkılmayacaksa izleyicilerimiz tabii ki birkaç kelime söyleyeyim. Anne baba öğretmen bir ailenin çocuğuyum. Üç kardeşim vardı. 64 doğumluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Karagümrük'te, Fatih'te. Sonra Pertevniyal Lisesi, İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği, ODTÜ İşletme Master'ı, sonra İsviçre'de Radyo Televizyon Master'ı. Sonra da tez aşaması bıraktım. Bir sinema doktoram vardı Ankara Üniversitesi'nde. Ben çalışma hayatına başladığım günden beri TRT'de çalışıyorum. Sağ olsun kurum her zaman yani beni okuttu, evlendirdi. Eşim de kurumumdandı. Sonra ayrıldı. Hala da destek oluyorlar. Sağ olsun TRT Genel Müdürü'ne de teşekkür ediyorum buradan aynı zamanda.
Evet. Değerli izleyiciler, tabii Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'ne nasıl ulaşacaksınız? Her zaman olduğu gibi sporpenceresi@gmail.com sporpenceresi@gmail.com'a suallerinizi Sayın Başkan Ali Nihat Yazıcı'ya Türk satrançı adına sorabilirsiniz. Programda siz de yerinizi alabilirsiniz. Efendim son zamanlarda dedik ki artık 2020 Sayın Başbakan açıkladı, resmen adayız biliyorsunuz. İstanbul, Metropol İstanbul olimpiyatlara aday görücüye çıktı. İnşallah burada da 2020'de de olimpiyatlar gelecek ama 2012'de Londra öncesinde mücadele veren branşların başında da badminton var ve başarılı başkan Murat Özmekik İstanbul'da tabii Londra olimpiyatlar öncesi elemeler vardı. Burada yine çok önemli çalışmaların yanı sıra özellikle başkanın çok önemli açıklamaları var. Ve bu akşam badminton, satranç ve diğer branşlar yine birbirine destek verecekler ama önemli görüntülerimiz var. İstanbul Fatih Spor Kompleksi'nden 5 tane ilköğretim okuluna burada badminton seti hediye etti sevgili başkan Tekno TV ekranlarına. Bakalım hangi okullarımız bu akşam talip olacaklar. İşte sporpenceresi@gmail.com'la çok önemli bir seti sizlere okullarımıza hediye değil, armağan edeceğiz ve elimizden geldiği kadar da sporun elçisi olmaya devam edeceğiz. Bu akşam konuğumuz Satranç Federasyonu Başkanı Ali Nihat Yazıcı.
Sayın Başkanım, Mardin'de çok önemli bir etkinlik var. İsterseniz sıcağı sıcağına biraz bizi Mardin'e götürün. Kentte hava nasıl ve bugün kaçıncı günündeyiz? Yarın da önemli bir şehir Mardin'in Türkiye güzellikleri gezecek tahmin ediyorum. Buyurun efendim.
Şimdi Türkiye Satranç Federasyonu olarak şöyle başlayayım Sayın Çelik. 2000 yılında ben göreve seçildikten sonra satrancın organizasyon anlamında ülkemizin turizm altyapısında çok uygun olduğunu düşünerek ülkemiz için spor turizmi yapmak açısından çok ideal bir spor olduğunu düşündük ve bu konuda çok yatırım yaptık. 2002 yılından başladık organizasyonları yapmaya. Bugüne kadar herhalde zannediyorum 150'den fazla uluslararası organizasyon yaptık. Bunların içerisinde 40'ı Dünya ve Avrupa Şampiyonası'dır. Sadece bu yıl İzmit'te, Kartepe'de Dünya 16 yaş altı satranç olimpiyatını yaptık. Ondan önce Avrupa Okulları Satranç Şampiyonası yaptık. Dünya Amatörler Satranç Şampiyonası yaptık. Mardin'de de Dünya Kadınlar Takım Şampiyonası yapıyoruz. Dünya Kadınlar Takım Şampiyonası tıpkı futboldaki Dünya Kupası gibi, son Güney Afrika'da yapılan Dünya Kupası gibi belli kualifikasyonlarla, elemelerle gelinen kapalı bir turnuva. Ev sahibi tıpkı futbolda olduğu gibi organizatör olduğu için katılma hakkına sahip. Onun dışında 9 ülkede ya satranç olimpiyatlarından ya kıta birinciliklerinden belli bir seçimle geliyorlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri ve Küba'nın katılma hakkı vardı Amerika kıtasına. Onlar gelmediler. Onların yerine Hindistan ve Yunanistan aldık, komşumuz Yunanistan'ı. Avrupa'dan ülkeler katıldı. Katılan ülkeler hangileri? Çin, Hindistan, Vietnam, Asya kıtasından, Güney Afrika Satranç Federasyonu, Afrika kıtasından, Türkiye, Ukrayna, Rusya, Yunanistan, Avrupa'dan, bir de Ermenistan var tabii. Şimdi organizasyon şöyle söyleyeyim, 150 organizasyon yaptığımızı söyledim. Bunu itibar olsun diye söylemedim. Hem izleyicileri bilgilendirmek için hem de ne kadar deneyimli olduğumuzu söylemek için, ama bu organizasyonda açıkçası çok fazla bir şey yapmadık biz. Çünkü gördüğüm en başarılı yerel desteklerden birini aldık. Mükemmel bir vali var Mardin'de, Sayın Turan Ayvaz, satranççı da kendisi. Dün akşam bu saatlerde kendisiyle satranç maçı yapıyorduk. Beni terletiyordu. Çok çok başarılı bir organizasyon oldu. Erdoba Otel'de yapıyoruz. 5 yıldızlı bir oteli var Mardin'de. Yani açık söyleyeyim, Ankara'nın batısından doğuya bakanlar gerçekten büyük bir gaflet içerisinde bakıyorlar bazen. Orada farklı şeyler olduğunu düşünüyorlar. İşte güvenlik sorunu, yok işte nasıldır, gelişmemiştir falan diye düşünüyorlar. Emin olun Mardin cennet gibi bir yer. Daha önce biz buna benzer etkinlikleri şöyle söyleyeyim. Dünya şampiyonlarına baktığımız zaman nerelerde yaptığımıza Akhisar, Burdur, Doğu Beyazıt, Hatay, Gaziantep, Mardin, Denizli, Kayseri gibi illerimizde ilk dünya şampiyonasını yapmak bize kısmet oldu. Bu Mardin'de öyle bir yerdi. Bunu çok seviyoruz, ilk defa bir şeyi yapmayı. Mardin Valisi gerçekten büyük destek verdi. Başbakanlık Tanıtma Fonu'ndan Sayın Bakanımız Beşir Atalay'ın da destekleri var. Tabii Mardin'in çok kıymetli bir vekili var. Ben açıkçası çok mutlu oldum kendisiyle tanışmaktan. Gönül Bekin Şahkulu Bey, Sayın Hanımefendi. O da açılış töreninde vardı ve çok ciddi destek oldu organizasyonun gerçekleştirilmesinde. Çok çok kaliteli bir il müdürümüz var, Mustafa Kuzu Bey. Yani biz Mardin'de ekip olarak oradaydık. Emin olun gelen konuklarımız nasıl bu kadar güzel olabiliyor şeklinde bir reaksiyon gösteriyor. O kadar her şey dört dörtlük, her şey çok güzeldi. Şimdi tabii organizasyonu yapmak, ülkenizi tanıtmak, Mardin'i tanıtmak, Türkiye'yi tanıtmak, birkaç kuruş da olsa turizme katkıda bulunmak anlamında güzel. Ama bir organizasyonu yaparken sadece organizasyonel başarı değil, aynı zamanda sportif başarı da çok önemli.
Evet.
Şimdi bu tarafından baktığımız zaman Dünya Kadınlar Takım Şampiyonası Türkiye'nin yeri neresiydi? Şu anda nerede? Türkiye kadın satrancına çok büyük yatırımlar yaptı. Sizin de çok iyi hatırlayacağınız gibi 2008 yılında İş Bankası'nın sponsorluğunda başlayan Atatürk Kadın Ustalar Anı Turnuvası'yla o zamana kadar dünyada kapalı kadın, yani bugünkü Wimbledon gibi diyelim ya da bir WTA geçen ay yapılan tenis şampiyonası gibi böyle organizasyonlar yoktu.
Evet. Evet.
Yani satrançta dünyanın ilk 10'unu, ilk 15'ini kapsayan kapalı organizasyonlar yoktu. Açık turnuvalar da yoktu. Bir Avrupa şampiyonası vardı, bir de dünya şampiyonası vardı. Başka organizasyon yapmıyorlar. Neden? Çünkü kadın satrancına çok fazla yatırım yapılmıyordu. Öncelikle bir buradan başlayalım. Kadın satrancı demek bir erkek satrancı da mı var? Yani satrançta kadın erkek ayrımı var?
Evet.
Yok. Satrançta kadın erkek ayrımı yok. Satrançta genel bir klasman var. Hep beraber yarışıyoruz ama kadınlara yönelik bir pozitif ayrımcılık, onlara destek olmak için daha çok gelirleri olsun, daha çok satranç oynayabilsinler diye ayrıca kadın satrancı var. Yani bizde bir genel bir kadın satrancı kategorisi var.
Evet.
Bir cinsel ayrım yok. Şimdi kadın satrancının İş Bankası'nın İstanbul'da yaptığı Atatürk Kadın Ustalar Turnuvası'yla başladık. Bizim yaptığımız turnuva çok ses getirdi. Arkasından iki tane FIDE Women Grand Prix haline geldi. Yani FIDE'nin bir Grand Prix turnuvası haline geldi. Geleneksel bir turnuva. Önümüzdeki sene inşallah 2012'nin sonunda Yine ikinci ayağı İstanbul'da yine İş Bankası'nın desteğiyle bitireceğiz. Bu arada biz kendimize kadın satrancını ülke olarak bir vizyon olarak seçtik. Bir hedef olarak seçtik.
Katılım da çok yüksek. Yani sadece yani müsabık alanda değil, özellikle alt yaş gruplarında yani oradaki ebeveynlerin çocuklarının peşi sıra satranca başlayan çok bayanlarımız var.
Tabii kesinlikle. Tabii. Aynen öyle. Şimdi bizim, yani şöyle söyleyeyim, bizim lisanslı sporcu sayımız dünyada çok enteresandır.
Evet efendim.
Yani bu yüzden kadın satrancına pozitif ayrımcılık yapılıyor. Yoksa zekada kaynaklanan bir şey değil. Dünyada %10'dur toplam satranççı içerisinde kadın sporcu sayısı, bayan sporcu sayısı bizde %33'e yakın. Yani bu anlamda inanılmaz öndeyiz. Çünkü milli eğitimde okullarda seçmeli ders.
Öne çıkan büyük bir başarı var. Evet.
Burada önemli olan da bu zaten. Yani bizim çocuklarımızı, kızlarımızı yetiştirebilmek için onlara bu türlü turnuvaları önlerine getirmemiz gerekiyor. Çünkü yurt dışına gitmek çok pahalı ve Türkiye'nin ayrıca yani biz ekonomik bir sıkıntımız yok. Böyle bir devlet, böyle bir hükümet, böyle bir sponsor olunca, ama aynı zamanda Türkiye'nin şöyle bir sorunu da var. Bu türlü turnuvalara katılmak için zaman gerekiyor. Çünkü çok kuvvetli turnuvalar. Ancak ev sahibi olduğunuz zaman ev sahibi olmanın getirdiği wild card'la diyelim ki o avantajla katılabiliyorsunuz. O yüzden biz böyle bir organizasyon Türkiye'de yapalım dedik. Başta herkes şöyle söyledi. İşte Türkiye çok güçlü bir satranç ülkesi. Organizasyonel olarak, bütçe olarak dünyanın en büyük federasyonu. Yine Türkiye evinde ağırlar herkesi, 0 puanla döner diye düşündüler.
Evet.
Ama öyle olmadı. İlk tur şu anda turnuvayı kasıp kavuran diyelim. Bir çekik göz fırtınası var. Çin 5 maçının 5'ini de kazanarak, aynı bizde de basketboldaki puanlama sistemi var.
Evet.
2-1-0. 5 maçının 5'ini de kazanarak Çin şu anda 10 puanla lider durumda. Ama Çin'in en çok puan kaybettiği ülke Türkiye oldu. 2,5-1,5 kazandılar. Bize ki o evet, biz kazanabilirdik o maçı bence.
En çok zorlandığı ülke Türkiye.
Ama sporcularımız tabii Çin'de dünya şampiyonu, dünya sıralamasında ikinci, üçüncü sırada olan sporcular var. Kadın satrancı şu anda tekel durumdalar. Ardından Hindistan'a kaybettik. 3,5 yarım.